Apple gelecek günlerde iPhone on beş serisini tanıtacak ve en büyük değişim de şüphesiz Lightning girişinin gitmesi ve yerine Type-C girişinin gelmesi olacak. Bundan sonra da yeni modellerin hepsinde Type-C girişi göreceğiz. Apple'ın aslında bunu yapmaya pek bir niyeti yoktu fakat Avrupa Birliği'nin biraz da dayatmasıyla tabii ki ister istemez bu standardı benimsemek zorunda kalacak. Bu geçişi yaptığında ise bazı sorunlarla karşılaşacak. En büyük sorunu ise geriye dönük tabii ki destek sağlayamayacak olması. Nedir bu tabii ki? Yani gördüğünüz gibi iPhone'ların kutusu artık çok ince bir şekilde geliyor. Yani içinde şarj adaptörü olmuyor yeni iPhone modellerinde. iPhone on ikiden beri bu şekilde. Şimdi şarj adaptörünün olmayıp sadece Type-C kablosu koyup da kullanıcıları tatmin etmek bu saatten sonra oldukça zor ve şarj adaptörü de bir şekilde kullanıcıya temin etmesi gerekiyor. Yoksa ayrıca satması gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı var. Bir de tabii ki Type-C girişinin olması kullanıcıların iPhone'dan Android'e geçmesini çok daha kolaylaştıracak bir şey. Çünkü standartlar hemen hemen aynı olmuş oluyor artık tabii ki.